Hazır mıyız Kahramanmaraş? İşte
yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimleri öncesi deprem bölgesi illerini ziyaret ederek halkla buluşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bu kapsamda beraberinde M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ve Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan ile Kahramanmaraş'a geldi. Valilik önünde düzenlenen programda yoğun bir kalabalığa hitap eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yüklendi.
Sevgili kıymetli hanımefendiler, kıymetli gençler, değerli kardeşlerim, sizlere kalbi duygularımla, muhabbetle tüm kardeşlerime Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Depremde evleri, işyerleri yıkıldı, bazı aksaklıklar yaşanmış olsa da hamdolsun kısa sürede depremzede kardeşlerimizin yanında olduk. Dünya tarihinin gelmiş geçmiş en büyük ana birinci seyir oldu. İkinci turda ben inanıyorum ki Kahramanmaraş yüzde seksenleri yakalayacak. Ne? Maşallah. Ve gördüğünüz gibi çalışmalar tam gaz. Bugünden itibaren elektronik devlet üzerinden de yapılabileceğinin müjdesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Size ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Aday ve parti ayrımı yapmaksızın Cumhurbaşkanlığı seçimi ise en yakın rakibimize dün açıklanan resmi sonuçlara göre iki milyon beş yüz otuz olacağız. Hep birlikte Maraş olacağız. Birileri buralarda turistik gezi yapıp resim çektirip gidiyor. Deprem bölgesindeki ülkeye kayda değer hiçbir eser kazandıramadıklarına, millete hizmet değerlerine düşmanlık yaptıklarına bakmadan yalan ve iftira siyasetiyle iktidar umar olmayıncaya da hüsrana uğrarlar. Bidon kafalığın evrensel tarihinde en kadınına, emeklisinden işçisine, çiftçisinden yurt dışındaki vatandaşlarımıza kadar herkes bu kin ve nefret hezeyanından payına düşün huzurunda tekrarlamaya edebimin ve vicdanımın el vermeyeceği ifadelerle, mesajlarla, videolarla saldırıya geçti.
Depremzedeleri kaldıkları yerlerden çıkarmaya kalkmaktan, buralarda kurdukları çadırları toplamaya, hizmet veren araçları geri çekmeye kadar yapmadık terbiyesizlik bırakmadılar. On binlerce vatandaşımızın kanını döken terör örgütlerine ve yandaşlarına kucaklarını sonuna kadar açanlar depremzede kardeşlerimizin tercihlerine tahammül edemediler. Ne dediler? Diyarbakır'da elli bir Kürt vatandaşımızın kanına bunlar girmedi. Selo'yu eğer serbest bırakmak istiyorsanız oyunuzu bana vereceksiniz diyor Bay Bay Kemal. Kim bu Selo? Terörist. elli bir Kürt kardeşimizi Diyarbakır'da ölümüne neden olan terörist. Şimdi eğer Erdoğan kardeşiniz yola devam ederse adalet neyi gerektiriyor? Teröristleri biz kapıları kıracağız. Cezaevlerini açacağız. Bunları dışarı bırakacağız. Yok öyle bir şey. Adalet neyi gerektiriyorsa o. Küresel emperyalistlerin ülkemize yönelik sinsi oyunlarının figüranlığına hevesle koşanlar, ülkeyi Londra tefecilerinin eline bırakmaya, gençlerimizin teknoloji hayallerinin sembolü kurumlarımızı birilerine peşkeş çekmeye niyetlenenler, bu şehirlerimizin ayağa kalkma gayretlerini umursamadılar. Elbette biz hiçbir depremzedemizi bunların insafına terk edecek, ortada bırakacak değiliz. Şartlar ne olursa olsun biz devletimizle, AFAD'ımızla tüm depremzedelerimizi Allah'ın izniyle yeniden ayağa kaldıracağız. Deprem bölgesinde yaptığımız çalışmaların şahidi sizlersiniz. Diğer şehirlere giden depremzedelerimize nasıl yardımcı olduğumuzu da oradaki kardeşlerimiz gayet iyi biliyor. Biz eser ve hizmet siyaseti yaparken kimsenin kökenine, inancına, mezhebine, meşrebine, siyasi tercihine bakmayız. Kardeşlerim, Van'da deprem oldu. Oradaki oy oranımızın ne olduğunu bildiğimiz halde hemen gittik. Gece gündüz çalışarak şehri adeta yeni baştan inşa ettik. İzmir'de deprem oldu. Bay Bay Kemal oranın milletvekili.
Oradaki oy oranımızın ne olduğunu bildiğimiz halde hemen gittik. Yine geceli gündüzlü çalışarak yıkılanların yerine yenisini yaptık. Bay Bay Kemal'in belediye başkanı. İzmir kahir ekseriyetli onlar da. Peki ne yaptılar? Hiçbir şey. Hatay Defne'de hastane ihtiyacı vardı. Oradaki oy oranımızın ne olduğuna bakmadan yüzde seksen C H P'nin oyu var. İki ay içinde, hatta bilemedim üç ay, en güzeliyle, en moderniyle yeni bir hastaneyi oraya kazandırdık. Yarın açılışını yapacağız. İnşallah en kısa sürede hasta kabulüne de başlayacağız. Bizim ne siyaset anlayışımız, ne devlet yönetimi anlayışımız aksi bir tavrı kabul etmez. İşte bunun için bizim kazandığımız yerde ne diyoruz? Hiç kimse kaybetmez. Biz kazanırsak millet kazanır. Biz kazanırsak ülke kazanır. Biz kazanırsak çalışanlar kazanır. Girişimciler kazanır. Emekliler kazanır. Gençler kazanır. Kadınlar kazanır. Biz kazanırsak mazlumlar kazanır. Mağdurlar kazanır. Velhasıl biz kazanırsak herkes kazanır. Ama C H P Genel Başkanı ve ekibi ne yapıyor? Daha bitmemiş bir seçimin ilk tur sonucu üzerinden tehdit ve hakaret diliyle önlerine geleni itiyor, kakıyor, ötekileştiriyor. Bunca fark yedikleri seçimde bile nasıl böylesine bir kibir, böylesine bir nobranlık havası içine girdiklerini gördünüz. Allah muhafaza. Ülkenin kaderinde söz sahibi olmaları durumunda bunların neler yapabileceklerini varın siz hesap edin. Kardeşlerim, biz bu seçimlerde milletimize, Cumhuriyetimizin yeni asrına giriyor olmamızdan aldığımız ilhamla Türkiye yüzyılını vaat ettik. Türkiye yüzyılı öyle içi de altı da boş bir vizyon denemesi değildir. Tam tersine bu vizyonu ülkemize yirmi bir yılda kazandırdığımız güçlü eser ve hizmet altyapısı üzerine bina ettik. Bugüne kadar eğitimde, sağlıkta, adalette, güvenlikte, ulaştırmada, enerjide, sanayide, tarımda, sporda, sosyal yardımlarda, velhasıl her alanda sağlam temeller attık. Efendim, Asırlık demokrasi ve kalkınma eksiklerini giderirken gözümüz hep iki bin yirmi üçteydi. Dünyada, bölgemizde, ülkemizde yaşanan her gelişmeyi, her beklenmedik hadiseyi, her potansiyeli bu anlayışla yönettik, yönlendirdik. İşte bugün o gündür. Bugün hayallerimizi hayata geçirmek için ilk adımı atma günüdür. Bugün evlatlarımıza bırakacağımız güçlü ve müreffeh Türkiye'nin müjdesini paylaşma günüdür. Sizler on dört Mayıs'taki tercihinizde işte buna sahip çıktınız. Allah'ın izniyle yirmi sekiz Mayıs'ta işimizi yarım bırakmayacak, tamama erdireceğiz, öyle mi? Peki yirmi sekiz Mayıs'ta sandıkta neyi yarım bırakmayacağız? Bayrağı yerde bırakmayacağız. Bayraktaki, Kandil'dekilerin bayrağı var mı? Var var, paçavraları var. Onun uzantılarının var mı? Aynı. Bunlar kendi odalarına Türk bayrağını koymayacak, asmayacak kadar bayrağımıza ihanet içindeler. Vatanı sahipsiz bırakmayacağız. Emekleri karşılıksız bırakmayacağız. Kimseyi umutsuz bırakmayacağız. Kimseyi sevgisiz bırakmayacağız. Kimseyi yolda bırakmayacağız. Kimseyi çaresiz bırakmayacağız. Kimseyi açıkta bırakmayacağız. Kimseyi muhtaç bırakmayacağız. Kimseyi şefkatsiz bırakmayacağız. Bunların seksen bir vilayetimizin hiçbirini, seksen beş milyon vatandaşımızın hiçbir ferdini, gönül coğrafyamızda kalbini ve gözünü bize dikmiş hiçbir kardeşimizi dışarıda bırakmadan hepsini kucaklayarak yapacağız. Ülkenin ve milletin derdiyle dertlenmeyenlerin oynadıkları tiyatro işte gelir seçim sandığından çıkan sonuçlara verilen tepkiyle bozulur. Her gün bir başka maskeyle milletin karşısına çıkanlar gün gelir işte böyle gerçek yüzleriyle yakalanır. C H P Genel Başkanı yirmi sekiz Mayıs için kendine yeni maskeler hazırlamış.
Ama artık beyhude bir uğraş içinde. Çünkü milletimiz onun ve C H P Genel Merkezi'nden yönettiği troll ordusunun derdinin ülkeye hizmet etmek değil, ülkeyi birilerine peşkeş çekmek olduğunu gördü. Terör örgütleriyle hala kol kola yürürken ağzından çıkan hiçbir sözün değeri yoktur. Bay Bay Kemal kimlerle kol kola? Terör örgütleri, P K K'yla. Onların uzantıları parlamentodaki, evet, sözde partiyle. Tefeciler onu destekleyen operasyonlarını kesintisiz sürdürürken ağzından çıkan hiçbir sözün değeri yoktur. Kendi partisi bile kazanmayacağına inanırken masa yumruklayarak attığı nutukların hiçbir değeri yoktur. Bunun için kalbiyle bizim yanımızda yer alan herkese düşen önemli bir görev var. Asla kardeşlerim rehavete kapılmıyoruz. Zafer sarhoşluğu içine girmiyoruz. İkinci turda on dört Mayıs'ta sandığa giden tek bir vatandaşımızın dahi fire vermesini istemiyoruz. İlk turda diğer adaylara oy vermiş kardeşlerimizin, ülkenin ve milletin aydınlık geleceği için bu defa bize destek vermesini bekliyoruz. C H P Genel Başkanı'nın aylardır oynadığı oyunun artık bittiğini gören sağduyu sahibi vatandaşlarımızın tercihlerini bir kez daha gözden geçireceklerini umuyoruz. İnşallah yirmi sekiz Mayıs akşamı hep birlikte kazandığımızın müjdesini milletimizle paylaşmaya hazır mıyız? Kardeşlerim, öyleyse ahdimizi gelin şöyle bir yenileyelim. Hazır mısınız? Kaldıralım şöyle ellerimizi. Tek millet. Biraz bu hafif olmadı mı? Tek millet. Tek bayrak. Tek vatan. Tek devlet. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Kahramanmaraş olacağız. Türkiye olacağız. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Bugün mitingimizin finalinde şöyle cep telefonlarını bir görelim bakalım tekrar. Evet, cep telefonu ışıklarını görelim. Evet, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Fatih Erbakan'ı sahneye davet ediyorum. İşte Cumhurbaşkanımız, işte Cumhur İttifakı. Bugün bu meydanda yanan ışıklar insanlığını kaybetmiş olanlara adeta bir aydınlık ışık gönderiyor. Sizlere teşekkür ediyoruz Kahramanmaraş. Çok teşekkür ediyoruz.